Hocam bankalar faizsiz kredi veriyor, almak uygun mudur diye soruyor. Sonuçta bankanın kasası faizli parayla karışıyor. Hüküm nedir?
Şimdi <laughs> banka faizsiz kredi veren bankanın içindeki paraya başka haram paralar karışıyor marışıyor dersen o zaman herkesin cebinde bir karışıklık vardır çıkar yani. Tamam mı? Sen ne aldığına ne verdiğine bakarsın. Bankadan aldığın bir borçtur. Borcu aldın, geriye de ödedin. Sen helal bir şekilde aldın, helal bir şekilde geri verdin. O banka o parayı nereden temin etti? Acaba gir, acabalarda yani. Acaba girdi mi, haram girmedi mi? Bunlar senin vazifen değil. Bir. İkincisi de bu adam bakkaldır. Peynir satıyor. Peynir satıyor ama peynir sattığı adam içki satıyor. İçki sattığı parayla geldi ondan peynir aldı. E, o para şimdi peynir satan haram oldu mu? Hayır. Burada İslam'da haramun li ayni, haramun li gayrihi vardır. Bu haramun li gayrihi tarzında olan paralarda o adam içkiden kazanmıştır, ona haramdır. Ama öteki peyniri satarak peynirin karşılığında aldığı için ona helaldir yani. Hani bu karıştırmayı yaparsanız ortada helal kalmaz zaten. Faizsiz verilen krediyi alma noktasında da bir ihtiyacınız varsa alabilirsiniz. Bu bankanın verdiği kredi veyahut da bir arkadaşından alacağın borç aynı şekilde değerlendirilir. Müslüman kanaatkar olur, ihtiyacı olmadığına el uzatmaz. İster banka olsun, ister komşun, ister amcanın oğlu olsun. Sana para veriyor, ihtiyacın var mı? Var. Ha, o zaman al. Faizsizse al. Alabilirsin yani. Ama ihtiyacın yok, veriyor. İhtiyacın yokken alma. Kanaat et. Kana ihtiyacın yok zaten senin yani. Dünyanın fazlasını Efendimiz elini tersle itti, it sende. Borç çünkü bu. Hani sen bir ticaret yaparsın, kazanç fazla gelir, Allah göndermiş dersin. Ama borç almaya ihtiyaç olunduğu zaman alınır. Değilse alınmaz yani. O noktadan faizsiz kredi veren bankalardan ihtiyacı varsa kardeşlerimiz alabilirler. Ödeyeceklerine kanaat getiriyorlarsa alabilirler.